Ragnar Lothbrok'un ölümü hakkındaki bildiğiniz hikayeler, gerçeğin sadece yarısıysa ne olur? Yüzyıllardır onun meşhur sonuna dair hikayeler duyduk. Korkusuz Viking kralının düşmanları tarafından yılan dolu bir çukura atıldığı söylenir. Bu hikaye destanlarda tekrar anlatıldı. Efsanelerde nesilden nesile aktarıldı ve hatta televizyonda bile gösterildi. Ancak gerçek çoğu insanın fark ettiğinden çok daha karanlık ve çok daha korkunçtur. Ragnar'ın ölümü sadece bir infaz değildi. Bu, birçok krallık için büyük bir dehşet kaynağı haline gelmiş bir adamı kırmak amacıyla düzenlenmiş, halka açık bir utanç gösterisiydi. Düşmanları onun çabucak ölmesini istemedi. Acı çekmesini istediler. Acısının her anının Viking dünyasına açık bir uyarı olarak yankılanmasını dilediler. Ve en acımasız kısmı, son anları derin bir acı, güçlü bir meydan okuma ve tuhaf kehanetlerin bir karışımını ortaya koydu. Bu unsurlar ölümünü gerçekten unutulmaz bir şeye dönüştürdü. Bu sadece Ragnar Lothbrok'un nasıl öldüğünün hikayesi değil. Bu o kadar acımasız bir kaderle yüzleşen bir kralın, bir savaşçının ve bir babanın hikayesi ki bugün bile korku salmaya devam ediyor. Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü duyacaklarınız Ragnar hakkındaki görüşünüzü sonsuza dek değiştirecek. Onun ölümü sandığınızdan daha kötüydü. Ragnar Lothbrok'un çöküşü bir savaş alanının kaosunda gerçekleşmedi. Bir kalkan duvarının ihtişamıyla gelmedi. Aksine sessizlik içinde ihanetle ve bir düşmanın zekasıyla meydana geldi. Bu düşman bir efsaneyi öldürmenin çelikten daha fazlasını gerektirdiğini anladı. Aşağılamaya ihtiyacı vardı. O düşman Northumbria kralı Ella'ydı. 9. yüzyılın ortalarına gelindiğinde Ragnar'ın akınları İngiltere'yi derinden sarsmıştı. O sadece başka bir Viking savaş şefi değildi. Tamamen bir dehşet sembolü haline gelmişti. Manastırlar yandı, köyler yağmalandı ve bir zamanlar dokunulmaz hisseden krallıklar şimdi onun adının fısıltısıyla titriyordu. Ragnar'ın gemileri ufukta nerede görünse panik hızla yayıldı. Anglo-Sakson kralları onu sadece bir akıncı olarak değil, zayıf tahtlarını tamamen yutabilecek büyük bir fırtına olarak gördüler. Ve hiç kimse ondan Northumbria hükümdarı Ella'dan daha fazla nefret etmiyordu.
Eski hikayelere göre Ella fırsatını beklemişti. Her kral Vikinglerden korkuyordu. Ama Ella Ragnar'dan şahsen gerçekten nefret ediyordu. Destanlar bize Ragnar'ın önceki akınlarda Ella'nın krallığıyla alay ettiğini söyler. Servetini elinden almış, savaşçılarını utandırmış ve sadece topraklarında değil, gururunda da izler bırakmıştı. Ella'nın güçlü intikam arzusu siyasi olmaktan öteydi. Derin bir kişisel meseleydi. Ragnar ise dokunulmaz olduğuna inanıyordu. Sayısız zaferden sonra özgüveni kibre dönüşmüştü. Destanlar bize yeni şan şöhret arayışında huzursuz olan Ragnar'ın son yolculuğuna sadece birkaç gemiyle çıktığını söyler. Bu en parlak döneminde komuta ettiği devasa filolardan çok daha azdı. Bazıları hala yenilmez olduğunu kanıtlamak istediğini söyler. Adını tarihe kazımak için büyük bir orduya ihtiyacı olmadığını göstermek istedi. Diğerleri kaderi sınadığını, tanrılara sonunu belirlemeleri için meydan okuduğunu fısıldadı. Ama kader sahneyi çoktan hazırlamıştı. Kral Ella bekliyordu. Ragnar Northumbria'ya indiğinde korku bekliyordu. Köylülerin kaçmasını, köylerin teslim olmasını ve kralların duvarlarının arkasına saklanmasını bekliyordu. Bunun yerine bir tuzakla karşılaştı. Ella'nın izcileri onun hareketlerini takip etmişti. Azalan sayılarını ve aşırı özgüvenini biliyorlardı. Northumbria kralı hızla kuvvetlerini topladı. Ragnar'ın küçük grubunu geri çekilme şansı bulamadan kuşattılar. Ardından gelen savaş kısa ve umutsuzdu. Ragnar'ın savaşçıları sayıca çok az ve bunalmış bir şekilde teker teker düştü. Ve olduğu efsanevi savaşçı gibi savaşsa da Ragnar sonunda canlı yakalandı. Ella'nın gerçek zaferi buydu. Sadece Ragnar'ı öldürmek değil, onu esir almak. Çünkü savaş alanında ölüm Ragnar'ı bir kahraman yapardı. Esaret ise onu bir araç, Ella'nın gücünün bir sembolü haline getirdi. İşte hikaye burada daha da karanlık bir hal alıyor. Ella, Ragnar'ı çabucak infaz edebilirdi. Boynuna bir kılıç, göğsüne bir ok veya hatta asmak bile merhametli olurdu. Ama Ella çok daha uğursuz bir şeyi anladı. Efsaneler adamı öldürmekle yok olmaz. Efsaneyi kırmakla yok olurlar. Ragnar tüm şan ve şerefinden mahrum kalacağı bir şekilde ölmeliydi. Ölümü Viking dünyasında dehşet dalgaları yaymalıydı.
Bu yüzden Ella sadece acımasız olmayan bir ceza buldu. Bu dikkatlice planlanmış bir aşağılama eylemiydi. Destanlar bize Ragnar'ın Northumbria Sarayı önünde geçit töreni yaptırıldığını söyler. Onunla alay edildi, yuhalandı ve üzerine tükürüldü. Bir zamanlar kasabaları yakıp kralları dehşete düşürmüş olan o büyük Viking şimdi kafese kapatılmış bir hayvan gibi sergileniyordu. Ella için bu bir tiyatroydu. Halkının yenilmez Ragnar'ın hiçbir şeye indirgendiğini görmesini istedi. Kuzey'in dehşetinin ne bir tanrı, ne bir iblis, ne de dokunulmaz bir kahraman olmadığını krallıklar arasında duyurmak istedi. O sadece yenilmiş ve utanmış bir adamdı. Ama Ella bitirmemişti. Ragnar'ı bir kılıçla öldürmek ona bir savaşçı ölümü onurunu verirdi. Bunun yerine Ella çok daha korkunç bir şey seçti. Ragnar'ı yılan dolu bir çukura atılmaya mahkum etti. Bu hızlı bir ölüm değil, yavaş, ıstıraplı bir ölüm olacaktı. Zehir vücuduna yayılacaktı. Zehir damarlarını yakacaktı. Eti onlarca dişin darbeleri altında parçalanacaktı. Bu onu tüm onurundan mahrum bırakmak için tasarlanmış bir ölümdü. Amacı acısını halka açık bir gösteri haline getirmek, adının zaferle değil, dehşetle yankılanmasını sağlamaktı. İşte bu Ella'nın tuzağıydı. Sadece Ragnar'ı yakalamak değil, aynı zamanda sonsuza dek hatırlanacak kadar acımasız bir son planlamak. Ve işe yaradı. Ragnar'ın kaderiyle ilgili haberler, hainler, keşişler ve dehşete kapılmış hayatta kalanlar tarafından hızla yayıldı. Ama ironi şurada. Efsanesini yok etmek yerine Ella onu pekiştirmişti. Çünkü Vikingler Ragnar'ın nasıl öldüğünü duyduklarında boyun eğmek yerine öfkelendiler. Çileden çıktılar. Ölümü bir toplanma çağrısı haline geldi. Aşağılanması, tarihin en korkunç istilalarından birini ateşleyen kıvılcım oldu. Bu büyük pagan ordusuydu. Ella bir tehdidi susturduğunu sanmıştı. Bunun yerine bir fırtına salıvermişti. Ragnar'ın yakalanması bir adamın sonu değildi. Bu, İngiltere'nin yıllarca kanayacağı kadar şiddetli bir intikamın başlangıcıydı. Ella'nın tuzağı anlık olarak işe yaramıştı. Ama tarihin uzun seyrinde kendi felaketini mühürlemişti. Ve böylece Ragnar zincirlenmiş bir halde o yılan çukurundaki infazını beklerken Ella'nın planının gerçek dehşeti çoktan ortaya çıkıyordu.
Çünkü Ragnar'ın o son anlarda söyleyecekleri ve ölümüyle nasıl yüzleşeceği, onu silmek için tasarlanmış tuzağın onu ölümsüz kılmasını sağlayacaktı. Yakalanma sadece başlangıçtı. Asıl dehşet, Viking dünyasında nesiller boyu yankılanacak an, Ragnar Lothbrok'un infazıydı. Köyleri yakmış, kralları aşağılamış ve İngiltere'nin kalbine dehşet kazımış bir adam için sıradan bir ölüm yeterli olamazdı. Sonu sadece bir cezadan fazlası olmalıydı. Bir gösteri olmalıydı. Unutulmaz olmalıydı. Northumbria'lı Ella bunu açıkça anladı. Ragnar'ın ölümünün öyle açık, öyle korkunç bir mesaj göndermesini istedi ki hiçbir Viking bir daha İngiliz topraklarına ayak basmaya cesaret edemesin. Ragnar savaş alanında kılıcı elinde bir savaşçı olarak ölmeyecekti. Zehirin yavaş işkencesiyle tüketilmiş, yıkılmış bir adam olarak ölecekti. Ve böylece Ella hükmü verdi. Ragnar canlı olarak yılanlarla dolu bir çukura atılacaktı. Bunu zihninizde canlandırın. Derin kazılmış bir çukur, dibi hareketle kıvranıyor. Onlarca, belki yüzlerce yılan, sarılmış, tıslayan, vuran. Bazıları zararsız, çoğu zehirli, vücutları meşale ışığında parlıyor. Kalabalık sadece bir ölüme tanık olmak için değil, aşağılamadan keyif almak için toplanmıştı. İşte Hristiyanlığın dehşeti, Büyük Ragnar av konumuna düşürülmüştü. Destanlar bize Ragnar'ın çukurun kenarına sürüklendiğini söyler. Vücudu hırpalanmıştı ama ruhu kırılmamıştı. Muhafızlar onu ileri iterken bileklerindeki zincirler şıkırdadı. Çukurun kokusu boğucu olmalıydı. Nemli toprak, pullar ve saldırmaya hazır sürüngenlerin keskin miskinin bir karışımıydı. Kalabalık yuhaladı, hakaretler bağırdı, lanetler yağdırdı. Onlar için bu adaletten fazlasıydı. Büyük bir tiyatroydu. Ve sonra oldu. Yüce Ragnar Lothbrok karanlığa atıldı. Yılanlar hemen saldırdı. Dişler etine battı, zehir damarlarında dolaştı. Bazıları bacaklarına yapıştı. Diğerleri kollarının etrafına dolanarak sıkıştırdı, ezdi. Her hareket daha fazla ısırık, daha fazla acı, daha fazla zehir getirdi. Vücudu kasıldı, cildi yandı, kasları zayıfladı. Hızlı bir ölüm değil, yavaş, dayanılmaz, bir zamanlar dokunulmaz görünen adamın kasıtlı bir çözülüşüydü. Ama Ragnar kaderini burada aştı. Efsanelere göre çığlık atmadı, yalvarmadı, güldü. Evet, güldü.
Yılanların tıslayışının, kalabalığın yuhalayışının üzerinde yankılanan o sesteki meydan okumayı hayal edin. Ella aşağılama istedi. Bunun yerine kehanet aldı. Çünkü Ragnar'ın bedeni iflas ederken bile sesi o gittikten çok sonra bile Northumbria'yı dehşete düşürecek sözler taşıyordu. Destanlar bize onun yaşlı yaban domuzunun nasıl acı çektiğini bilselerdi, küçük domuz yavruları nasıl homurdanırdı diye bağırdığını söyler. Bu sadece bir acı çığlığı değildi. Bu açık bir sözdü. Ragnar'ın oğulları, domuz yavruları babalarının ıstırabını duyacaklardı ve duyduklarında ayağa kalkacaklardı. Geleceklerdi. Babalarının acısını intikam almak için İngiltere'yi kana boğacaklardı. Bu tek satırda Ragnar ölümünü intikam için yakıta dönüştürdü. Acısını bir toplanma çağrısına dönüştürdü. Ama o anın saf zulmünü düşünün. Çukurdaki her saniye ıstıraptı. Zehir sinir sistemine saldırdı. Görüşü bulanıklaştı. Nefes alışı sığlaştı. Zehir yayıldıkça kasları kontrolsüzce seyirdi. Bazı yılanlar sıkıştırdı, diğerleri tekrar tekrar saldırdı. Dişleri daha önceki ısırıklardan zaten şişmiş deriyi parçaladı. Bu sadece ölüm değildi. Bu, bedenin kasıtlı olarak yok edilmesi, maksimum ıstırap için uzatılmış bir dehşetti. Sembolizm de tesadüf değildi. Anglo-Saksonlara göre yılanlar korku yaratan canlılardı. Günah, ölüm ve cehennemin kendisiyle ilişkilendiriliyorlardı. Ragnar'ı çukura atmakla Ella onu sadece öldürmüyordu. Onu halkının gözünde kınadı, ölümünü pagan istilacıyı yutan bir kötülük gösterisi haline getirdi. Vikingler içinse yılanların kendilerine özgü özel bir anlamı vardı. Norse mitolojisinde büyük yılan Jörmungandr dünyayı kuşatmış ve kıyamet, yani Ragnarök'ü getirecek kişi olarak kaderinde vardı. Yılan çukurunda ölmek sadece işkence değildi. Kozmik sembolizm, efsanevi bir adam için efsanevi bir ölümdü. Destanlar Ragnar'ın ne kadar süre acı çektiği konusunda hemfikir değil. Bazıları saatlerce sürdüğünü söyler. Diğerleri bir gün veya daha fazla olabileceğini öne sürer. Zehir onu yavaşça kemirdi. Kesin olan şey sonunun vahşi, uzatılmış ve tamamen halka açık olduğuydu.
Her ıstıraplı nefes, her meydan okuyan kahkaha, her kehanetli söz tanık olundu, hatırlandı ve tekrar anlatıldı. Ella, Ragnar'ı kırdığını sanmıştı. Gerçekte ise onu ölümsüzleştiriyordu. Çünkü Ragnar sonunda boyun eğdiğinde, vücudu yenik düştüğünde, sesi sustuğunda efsane zaten kök salmıştı. Ölümü kılıçtan, ateşten, herhangi bir savaş alanından daha kötüydü. Aşağılama efsaneye dönüşmüştü. Zulüm kehanete dönüşmüştü. Ve Viking ruhunu söndürmekten çok onu ateşledi. Yılan çukuru Ragnar'ın hikayesini sona erdirecekti. Bunun yerine başka bir hikaye başlattı. Oğullarının gazabı, büyük pagan ordusunun yükselişi ve İngiltere'yi ateş ve çelikle boğacak intikam seli. Ragnar Lothbrok sessizce ölmedi. Damarlarında zehir, boğazında yılanlar ve dudaklarında kehanetle öldü. Ve bu yüzden ölümü tüm Viking tarihinde en korkunç ve en unutulmaz ölümlerden biri olmaya devam ediyor. Yılan çukuru Ragnar Lothbrok'un bedenini yok etmiş olabilir. Ama ölümünün asla unutulmamasını sağlayan onun sözleriydi. Damarlarında zehir dolaşırken, gücü tükenip görüşü bulanıklaşırken bile Ragnar, Ella'ya istediğini vermeyi reddetti. Zayıflık çığlıkları yoktu, merhamet yakarışları yoktu. Bunun yerine dünyaya çok daha korkunç bir şey verdi. Kehanet. Destanlar onun meydan okuyuşunu korur. Ragnar'ın işkencecilerinin yüzüne güldüğü ve yüzyıllarca yankılanacak bir söz söylediği söylenir. Yaşlı yaban domuzunun nasıl acı çektiğini bilselerdi, küçük domuz yavruları nasıl homurdanırdı. Yüzeysel olarak tüyler ürpertici bir metafordur. Ragnar, yaşlı yaban domuzu tuzağa düşürülmüş ve ıstırap içinde ölürken düşmanlarıyla oğulları olan domuz yavrultet, ararının korkunç kaderini öğrendiklerinde boş durmayacaklarını hatırlatarak alay etti. Ella'nın son zafer olarak düşündüğü şey aslında durdurulamaz bir ateşin kıvılcımıydı. Tek bir cümleyle Ragnar aşağılanmasını güçlü bir savaş çağrısına dönüştürdü. Ancak bu sözler tam bağlamına oturtulduğunda daha da derin anlamlar taşır. İlk olarak Ragnar'ın kendi mirasını anlayışını ortaya koyuyorlar. Kaderinin mühürlü olduğunu biliyordu. Zehirden kaçış yoktu. Çukurdan kurtuluş yoktu. Bedeni bitmişti ama hikayesi bitmemişti. Oğullarını çağırarak Ragnar odağı kendi acısından kesinlikle takip edecek olan intikama kaydırdı. Bunu yaparak Ella'yı zaferinden mahrum bıraktı. Northumbria kralı Ragnar'ın ölümünün korkunun sonu olmasını istedi.
Bunun yerine Ragnar bunu daha da büyük bir dehşetin başlangıcına dönüştürdü. İkinci olarak bu ifade Norse imgelerine derinlemesine kök salmıştır. Yaban domuzu savaşta vahşetin bir sembolüydü. Viking kültüründe gücü ve amansız saldırganlığı nedeniyle büyük saygı görüyordu. Kendine yaşlı yaban domuzu diyerek Ragnar zayıflık kabul etmiyordu. Ölümde bile bir savaşçı olarak kaldığını, ailesini öfkeye sevk edecek güçlü bir hayvan olduğunu ilan ediyordu. Küçük domuz yavruları Ella'ya zayıf veya zararsız görünmüş olabilir. Ama Ragnar babalarının intikamını aldıklarında durdurulamaz bir şeye dönüşeceklerine söz veriyordu. Üçüncüsü, sözleri güçlü bir kader unsuru taşıyordu. Norse kültürü, kaderin Nornlar, yani kader dokuyucuları tarafından örüldüğü inancıyla doluydu. Bir savaşçı ölümden korkmazdı. Çünkü ölüm kaçınılmazdı. Önemli olan onunla nasıl karşılaşıldığı ve geride nasıl kalıcı bir miras bıraktığıydı. Çukurda gülerek ve intikamı tahmin ederek Ragnar, korkusuz kahramanın Norse idealini somutlaştırıyordu. Acısı yenilgi değildi. Bu bir geçişti. Kaderin kendisini serbest bırakacak bir geçiş. Ve tarih ya da en azından efsane onu haklı çıkardı. Ragnar'ın ölüm haberi oğulları Bjorn, Ironside, Kemiksiz Ivar, Yılan Gözlü Sigurd, Hvitserk ve Ubbe'ye ulaştığında destanlar kederlerinin anında öfkeye dönüştüğünü söyler. Kehaneti onların emri oldu. Tarihte İngiltere'ye ayak basan en büyük Viking gücü olan Büyük Pagan ordusunu topladılar. Kasaba üstüne kasaba yandı. Manastırlar yağmalandı. Krallıklar parçalandı. Ve Ella'nın kendisi de sonunda yakalandı. Ya onun kaderi? Kan kartalı. Bu, yılan çukuru kadar korkunç bir cezaydı. Ragnar'a yaptıklarının intikamı olarak verilen vahşi bir ölümdü. İşte Ragnar'ın son sözlerinin gerçek gücü bu. Bunlar sadece bir meydan okuma eylemi değildi. Dahiyane bir stratejiydi. Tek bir cümleyle Ragnar acısının unutulmamasını sağladı. Düşmanlarının bedeni soğuduktan çok sonra bile korku içinde yaşamasını sağladı. Bu sözler ilk söylendiğinde Ella'nın salonundaki sahneyi hayal edin. Sarayı gülmüş, yılanlar onu parçalarken yaşlı Viking'le alay etmiş olabilir. Ama içten içe bir yerlerde kehanetin soğuğunu hissetmiş olmalılar.
Ya haklıysa diye merak etmiş olmalılar ve geldiler de. Hikayeyi duyan Vikingler için Ragnar'ın sözleri sadece kehanet değildi. Onlar saf ilhamdı. Viking ruhunun tam özünü yakaladılar. Bir adamın ölümü, ailesi ve halkı onun mücadelesini sürdürürse onu susturmaz. Acı karşısındaki kahkahası bir meydan okuma sembolü haline geldi. Sözleri hayatın son anlarındaki cesaretin herhangi bir kılıçtan daha yüksek sesle yankılanabileceğini hatırlatan bir hatırlatıcıydı. Bu sözlerin destanlarda yaşaması tesadüf değildir. Hatırlandılar, tekrar anlatıldılar ve nesiller boyu yeniden şekillendirildiler. Çünkü derinden insana dokunan bir şeye değiniyorlardı. Hepimiz acıdan korkarız. Hepimiz aşağılanmaktan korkarız. Ama Ragnar'ın ölüm hikayesi işkenceye rağmen bir zafer hikayesidir. En büyük zayıflığını en büyük gücüne dönüştürdü. Ve bu yüzden Ella'nın planı bu kadar feci şekilde ters tepti. Kral Ragnar'ın ölümünün Viking ruhunu kırmasını istedi. Bunun yerine Ragnar'ın sözleri onu İngiltere'nin istilasını körükleyen bir efsaneye dönüştürdü. Çukurdaki kahkahası oğullarının savaş çığlığı oldu. Kehaneti tarih oldu. Öyleyse Ragnar Lothbrok'un dehşet verici ölümüne dönüp baktığımızda şunu hatırlamalıyız. Onu tanımlayan yılanlar değildi. Ella'nın zulmü de değildi. Ragnar'ın sonuyla yüzleşme şekliydi. Kahkahayla, kehanetle ve yenilgisini kalıcı bir intikam mirasına dönüştüren sözlerle. Yaşlı yaban domuzu düşmüş olabilir ama domuz yavruları büyüdü. Ve onlar aracılığıyla Ragnar'ın sesi, bedeni zehir ve efsaneler tarafından yutulduktan çok sonra bile krallıklar arasında kükredi. Ragnar'ın kehaneti gerçekleşmek için uzun sürmedi. Ölüm haberi İskandinavya'ya ulaştığında kuru çıraya atılmış bir kıvılcım gibiydi. Oğulları Bjorn Ironside, Kemiksiz Ivar, Yılan Gözlü Sigurd, Hvitserk ve Ubbe sadece kalbi kırılmış değillerdi. Şiddetli bir öfkeyle dolmuşlardı. Destanlar, babalarının yılan çukurundaki işkencesini duyduklarında İngiltere'nin temellerini sarsacak kadar büyük bir intikam yemini ettiklerini söyler ve bu sözü tuttular. 865 yılında daha önce görülmüş hiçbir şeyden daha büyük bir filo İngiliz kıyılarına indi. Bu bir akın değildi. Yağmalamak ve sonra ayrılmak için bir sefer değildi. Tam ölçekli bir savaştı. Anglo-Sakson kroniklerinin büyük pagan ordusu olarak adlandırdığı ordu sadece savaşmak için değil, fethetmek için geldi.
Kasaba üstüne kasaba düştü. Manastırlar yandı. Krallıklar parçalandı. Ve Ragnar'ın bir zamanlar ilham verdiği korku şimdi oğulları aracılığıyla 10 katına çıktı. Tüm bunların merkezinde Northumbria'lı Ella vardı. Ragnar'ı yılanlara atmış olan adam şimdi alay ettiği yavruların tam gazabıyla karşı karşıyaydı. Kroniklerin bize söylediğine göre Ella savaşta yakalandı. Bir zamanlar Ragnar'ı geçit töreni yaptırdığı gibi o da Vikinglerin önüne sürüklendi. Ama onun için yılan çukuru olmayacaktı. Ragnar'ın oğulları sembolik olduğu kadar korkunç da olan bir ceza ayırmışlardı. Kan kartalı. Ella'nın kaburgaları yarıldı. Akciğerleri sırtından çekildi. Bedeni korkunç bir sergiye dönüştürüldü. Vikingler için bu adaletti, babalarının katlandığı zulmü yansıtan bir infazdı. İngilizler içinse saf dehşetti. Ve böylece Ragnar'ın kehaneti gerçekleşti. Acısı onu susturmadı. Oğulları aracılığıyla sesini çoğalttı. Ölümü bir fırtına, İngiltere'yi kan ve ateşte boğan bir intikam dalgası oldu. Yaşlı yaban domuzu acı çekmişti ama küçük domuz yavruları gerçekten gelmişti. Ve onların homurtusu tarihi sonsuza dek değiştiren bir ordunun kükremesiydi. Ragnar Lothbrok'un ölümü bir efsanenin sonu olacaktı. Kral Ella onu yılan çukuruna atarak sadece adamı değil, krallıkları dehşete düşüren efsaneyi de yok edeceğine inanıyordu. Ve bir an için işe yaramış gibi görünüyordu. Ragnar'ın bedeni kırılmış, zehirlenmiş, herkesin görmesi için ıstırap içinde bırakılmıştı. Ancak Ella'nın anlamadığı şey efsanelerin acıyla öldürülmediğiydi. Genellikle ondan doğarlar. Ragnar'ın çukurdaki kahkahası, meydan okuyuşu ve son kehaneti acısını hayatın kendisinden daha büyük bir şeye dönüştürdü. Ölümü ateş etrafında tekrar anlatılan, denizler ötesinde fısıldanan ve oğullarının hafızasına kazınan bir hikaye oldu. Büyük Pagan ordusu sadece bir fetih seferi değildi. O, Ragnar'ın son sözlerinin yaşayan, vücut bulmuş haliydi. Çocuklarının mızraklarında taşınan kehanetinin yankısıydı. Peki ölümü dehşet verici miydi? Evet, çoğu kişinin hayal edebileceğinden daha kötü. Ama aynı zamanda söndürülemeyen bir mirasın kıvılcımıydı. Ragnar Lothbrok yılan çukurunda ölmedi. Oradan ölümsüz olarak yükseldi. Oğullarının intikamı ve düşmanlarının korkusuyla taşındı. Ve bu yüzden bugün bile adı yaşıyor. Ragnar'ın ölümü sandığınızdan daha kötüydü. Ama efsanesi bundan da büyüktü.